Herkese merhaba. Ali'den herkese merhaba. Pari Passu ekranlarında Politika özel yayını saatlerimiz yirmi bir otuz itibariyle şu an başladı. Teknik Masa'da Gökhan'da, stüdyoda Cabir ve konuğum Havva Gölbez. Havva Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ali Bey. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Sizi gördük, daha iyi olduk bu arada.
Ee, biz de.
Evet, izleyicilerimiz için ben kısaca bahsedeceğim. TÜŞSAD Başkanısınız. Yani Tüm Şehit Sayılmayan Şehit Aileleri Derneği Başkanı.
Evet. Derneği Başkanı. Evet.
Burada evet konu çok hassas, konu vicdan yaralayan bir konu.
Evet.
Konu tabii ki tüylerimizi diken diken eden bir konu. Hepimiz asker ocağı görmüş insanlarız. Yaş, yaşımız gereği. En azından biz Pari Passu ekibi olarak her birimiz askerliğini yapmış insanlarız. Bu nedenle biz sizden dinlemek istiyoruz aslında Havva Hanım.
Evet.
Yine sorularımız olacak tabii.
Ee, tabii.
Hı hı.
Ee, Tüm Şehit Sayılmayan Şehit Aileleri Derneği'nin kuruluş amacı askerde intihar, kaza, zayiat ve hastalıktan kaybettiğimiz evlatlarımız için mücadele ediyoruz biz.
Hı hı.
Ee, genellikle intihar olarak geliyor. Ee, biz e, evlatlarımızı hayatının baharında askere gönderdik.
Hı hı.
Maddi manevi hiçbir sorunu olmayan evlatlarımızı bizlere intihar iddiasıyla geri gönderildi. Daha doğrusu şüpheli şekilde hayatlarını kaybeden evlatlarımızın hepsi intihar etmedi. Açıkçası etmedi, etmiyor da, etmez de.
Hı hı.
İntihar edenin elinde, silahında parmak izi, barut atığı yok. İntihar edenin elinde niye yok madem?
Ee, intihar eden, ettiği söylenen er, e, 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 Mehmetçiğin mi parmağında böyle bir barut izi yok?
Söylenen, evet. Ellerin, evet, parmak izi, barut atığı yok.
Hı hı.
Genellikle yani intihar olarak geliyor ama intihar olmadıkları çıkıyor da. E, elimizde kararlarımız da var bizim çıktığına e, dair.
Hı hı. Hı hı.
Kararlarımız da var. E, onun için hepsi intihar etmiyor. Biz bunu bas bas bağırıyoruz. Gerçekten feryat ediyoruz. Her gün feryat ediyoruz.
Hı hı.
E, yani bunun bir önlemi alınmazsa daha çok böyle olayların olacağını söylüyor. Ama yine de her gün her gün oluyor. Haftada bir iki tane oluyor. iki bin yirmi birde elli taneye geçti şu anda.
Hı hı. Çok yüksek sayı.
Evet, elli taneye geçti.
Yazık günah yani, evet.
Evet, onun için e, bir önlem alınması için gerçekten her gün paylaşım yapıyorum. Bas bas bağırıyoruz, feryat ediyoruz ama bir önlem yok. Devletimizi biz asla kötülemiyoruz.
Gerçi
E, devletimiz bizim, ordumuz bizim, askeriyemiz bizim. Ama askeriyenin içindeki e, çocuklarımıza sebep olanlar kimse çıkarılsın. Bu çocuklarımız biz yirmi yaşına kadar e, hiçbir sorunu olmuyor. Psikolojisi de bozulmuyor. yirmi yaşına kadar biz askere gönderiyoruz. Psikolojisi bozuk oluyor. Bozuluyor. Neden bozuluyor? Niçin bozuluyor? Bunun araştırılması, yapılması gerekmektedir.
peki hiç size araştırma ile ilgili bir bilgi verildi mi Havva Hanım?
Araştırmayla bilgi e, yok.
Yani, yani vaka.
Özel olarak verilmedi ama sadece davalarda, davalarda intihar olarak geçiyor sadece.
Hı hı.
Biz bu intiharı, intihar kararda ne geçiyorsa intihar geçtiği için kararı bozamıyoruz.
Hı hı.
Yani elimizde somutlar olsa da e, gerçekleştiremiyoruz daha doğrusu.
Hı hı.
Yani size vakanın nerede gerçekleştiği, hangi saatte ve nasıl olduğuna dair bilgi veriliyor ama nasıl konusu hep aynı sebeple mi geliyor karşınıza?
Evet.
Yani hepsi intihar diye mi geliyor?
Evet, aynı aynı. Çoğunlukla intihar. Yani çoğunlukla intihar geliyor. Ama bu intihar olmadıklarını çıkarıyoruz biz. Kararlarımız da var. Çıkanlar da var. Mesela benim oğlum e, intihar etmedi, etmez de. Benim oğlum askere gitmek için yarım dönemlik okulunu bıraktı gitti. Uzman çavuş olacağım diye yarım dönemlik okulunu bıraktı gitti. Ama maalesef nöbet kulübesinde dört kişilerdi. Bu dört kişinin üç tane kişisi görmedim bilmedim diyor. Aynı yerde nöbet tutuyor bunlar. O gün kameralar bozuk, elektrikler kesiliyor. Yani akşam o kadar konuştuk ki biz oğlumla. Geleceğinden her...
Nizamiye'de mi olmuş?
Evet, Nizamiye, Nizamiye'de kulübede.
Ama ha, Nizamiye'deki kulübede.
Dört kişilerdi.
Çünkü askeriyede birçok e, yerde nöbet kulübeleri olur. E, tekerli tuttukları yerler de oluyor da o yüzden merak ettim açıkçası.
Evet. Evet. Çoğunlukla hep nöbet, nöbet kulübesinde oluyor zaten olaylar. Yani son gününde mesela on beş günlük nöbetin son gününde.
Artık nöbetten düşecek ve şafak mı bekleyecek?
Evet.
O noktaya geliyor.
E, nöbetten ertesi günü gündüze geçiyorum diye seviniyordu mesela.
Anladım.
Ama olmadı. Son gecesinde üç kişi, dört kişilerdi. Yanındaki üç kişi yok. Bilmiyorum, görmüyorum diyorlar.
Hı hı.
Bilmiyorum. Askerde <clears throat> Türkiye genelinde askerde iki bin on ikide sayımda, e, çalışmada sayımda e, iki bin üç yüz iki bin beş yüz arasında intihar e, olarak geçecek.
Hı hı.
E, ama bunların hepsi intihar etmedi.
Hı hı. İntihar vakası olayı iki bin on iki ile iki bin yirmi bir arasında mı iki bin beş yüz adet?
Etmiyor da. İntihar olarak geç. Hayır. En son iki bin on ikide sayılık. Ondan sonrası sayılmadı zaten.
iki bin on ikide sayıyorlar ve bu sayı iki bin beş yüz olarak e, geçiyor.
Evet. Evet ama sonrası yok.
İnanılmaz yüksek bir rakam. Sadece bir sene içerisinde öyle mi?
Ama zaten sonrası evet yani beş bine geçmiştir. beş bin, altı bini bulmuştur.
Bu olay, evet, bu olaylarda birinin birini, e, yani şöyle söyleyeyim, askerin askeri e, doldur boşalt dedikleri noktalarda kazayla yaralama durumu falan olabilir mi?
Biz olabiliyor. Evet ondan var.
Araştırıldı mı onlar?
Evet var. Evet yaralama olayı olabiliyor. Ölüm olabiliyor.
Çünkü hani e, sonuçta unutabilir silahının e, emniyetini almayı gibi, yani kazaya sebebiyet verebilir bu durumlar ama sizin dediğiniz dört kişi olup üç kişinin bunu bilmemesi hakikaten e, biraz soru işareti bende de yarattı.
Evet. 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 E, kameraların bozuk olduğu o gece. Yani elektriklerin kesilmesi.
Bizimkinde çok e, şaibeli geliyor.
Elektrikler e, genel olarak mı kesilmiş Havva Hanım? Öyle bir bilgi var mı?
Genel olarak diyorlar o gün.
Ulaştınız mı?
O gün genel olarak diyorlar ama e, tam somut yok. Somut sonuç yok.
Bu arada stüdyodan bir e, soru vardı.
Evet.
E, Gökhan da beni duyabiliyorsa onu bana söyleyebilirse memnun olurum. Bir izleyici sorusu vardı çünkü. Hı hı.
Der.
Tamam. Hı hı. Ee, Havva Hanım, aslında soru olarak e, şöyle bir bilgi var bizde. E, derneğin kuruluşundaki amaç, e, üye sayısı e, ve bugüne kadar da e, süregelen e, ölüm olaylarının rakamlarını, geliş, e, daha doğrusu rakamların azalarak mı gittiği yoksa artarak mı devam ettiğine dair bizi bilgilendirir misiniz?
Ee, önce diyeyim hiç azalmadı, daha çok artıyor. Öncelikle kuruluş amacımız işte askerde intihar olaylarını kaza, zayiat olarak e, kurduk. E, anneler olarak kurduk.
Hı hı.
E, yetmiş sekiz tane üyemiz var şu anda.
Hı.
E, yetmiş sekiz tane var.
yetmiş sekiz üyeniz var. Hı hı.
Evet, yetmiş sekiz daha da üye, üyemiz artacak yani. Üyemiz daha yapacağız.
Hı hı.
Yapılacak olan da çok daha. Ee, Türkiye genelinde söyledim ya, iki bin on ikiden sonrası sayılmadı.
Hı hı.
iki bin on ikide e, iki bin üç yüz iki bin beş yüz arasıydı.
Hı hı.
Şu anda beş bin altı bini olmuştur.
Hı hı.
Biz e, İçişleri Bakanlığımıza, jandarmaya, genel kurmaya sürekli telefonlar açıyoruz. E, randevu almak için maalesef sonuç alamıyoruz.
Hı hı.
Tamam döneceğiz, döneceğiz diyorlar, sonuç alamıyoruz.
Sonuç yok. Peki normalde e, şehit aileleri dernekleri de var. Onlarla koordineli çalışabilme durumunuz oluyor mu? Onların desteği oluyor mu size?
Ee, onların şehit sayıldığı için, bizimkiler şehit sayılmadığı için gerçekten desteklerini görmedik. Mesela ben Antalya'dayım burada, Antalya'da bilen desteğini göremedim.
Anladım.
Ama e, tabii arada var e, ailelerimiz, yardımcı şehit derneğinden tanıdığımız kişiler var, başkanlarımız.
Hı hı. Hı hı.
Destek oluruz her zaman diyorlar ama onlarınki ayrı, bizimki ayrı.
Anladım, anladım Havva Hanım.
Evet.
Siz de resmi olarak e, şehit sayılmalarını ve e, evet.
Evet.
E,
Biz e, gerçekten resmi olarak şehit sayılmasını istiyoruz. E, bir de diyeyim ki Ali Bey, e, bu on beş Temmuz'da tutuklanan, e, bu tür olay davalara bakan hakim ve savcıların kapattıkları davaların tekrar açılmasını istiyoruz biz.
hı hı.
Bizim için
Açılmamış mı o davalar Havva Hanım?
hayır, kapat, hakim ve savcıların kapattıkları davalar açılmıyor. Açılmasını istiyoruz. Askerde silah altında ne şekilde vefat ederse etsin, görev şehidi sayılmasını istiyoruz Gökhan Bey, biz, Ali Bey.
Evet, evet, evet Havva Hanım.
Evlatlarımızın şehitliklerini verilmesini istiyoruz.
Nihayetinde Hı
Ee, o kadar mağdur aile var ki, o kadar çok mağdur aile var ki, maddi manevi şekilde yıkılmış.
hı.
Devletimiz bu, bu ailelere desteğini e, vermesini istiyoruz.
E, kolay değil.
Yani biz yine de yıkıldık, kalktık biraz. Ama gerçekten o kadar çok gariban aileler var. Dava açamayan aileler var.
Evet. Hı hı. Siz tabii mücadele ettiğiniz için e, üzerine gidiyorsunuz konunun.
Biz bunları da diyoruz. Evet.
O nedenle e, çok daha e, diri durabiliyorsunuz bu tabii ki. E,
Vallahi bu kadar anca durabiliyoruz gerçekten.
kolay değil. Kolay değil tabii.
Ee, bu hale gelmek için de çok direndim ben. Çok yıkıldım.
Hı hı.
Gerçekten çok yıkıldım. Ama bundan sonra daha da böyle kendimi geliştireceğim.
E tabii yani sonuçta onu e, nihayetinde baktığınızda hatırası için yapıyorsunuz çocuğunuzun. O nedenle e, tabii.
Evet.
E,
Şöyle durayım da oğlumu da görürsünüz arkada fotoğrafını.
evet gördüm ben. Evet, evet Havva Hanım. Evet Havva Hanım.
Oğlumun odası bu.
Nur içinde yatsın.
Amin inşallah.
Oğlunuzun odası mı?
Evet. Oğlumun odası. Şimdi e, askerde iki bin beş yüz tanesinin hepsi intihar etmiyor. Etmedikleri de çıkıyor demiştik e, Ali Bey.
Hı hı. Evet.
Dört yıl önce Bursa Gemlik'te Gökhan Kılıcı e, komutanı Osman Hancı başına miğferle vurarak hayatını kaybetti. Dört yıl sonra e, çocuğun şehitliği verildi. Ama şehitliğe taşındı bir de İstanbul e, Edirne Kapı şehitliğine taşındı.
Hı, şehitliğe defnedildi o zaman sonrasında.
Şehidimiz. Evet.
Hı hı.
E, Hatay Cilve Gözü'nde e, otuz bir Aralık iki bin on dokuzda Serkan Girgin intihar ettiği iddia edildi. Ve üç kurşun izi var farklı farklı yerinden. Üç farklı yerinden nasıl intihar edebilir?
Hı hı.
Üç kurşundan. Üç kurşun ayrı ayrı farklı farklı yerinden ve intihar edildi deniyor.
Peki farklı bir açıklama yok mu burada?
Farklı bir açıklama, intihar etti diyorlar.
Yani tek kalemde bitiyor o zaman konu.
Evet. Ya oraya o kararda ne geçiyorsa o kararı silemiyoruz işte Ali Bey biz.
Peki bunları e, kim inceliyor Havva Hanım? Yani e, E, kriminal incelemesini kim yapıyor bunu?
Askeriye kendi yapıyordur. Kendileri yapıyor, hazırlıyor, gö- kendi, gönderiyorlar bize.
Ya mesela siz o durum oluştuktan sonra e, tekrar bir inceleme talep etme hakkına sahip misiniz peki? Öyle bir durum söz konusu mu?
Ee, yani inceleme yaptırabiliriz krim, krimerde ama bunu da e, gerçekten her aile yaptıramaz Ali Bey.
Anladım.
Mesela ben de yaptıramam. Maddi yönden yaptıramam.
Anladım.
Ama benim oğlumu mesela yaptırmaya çalıştı, e, ya, e, gösterelim dedik.
Yani
Benim oğlumun otopsinin e, C D'lerini vermediler.
normalde veriliyor muymuş peki?
Normalde veriliyor. Biz üç defa gittik arşive. Arkadaşlarla gittik, onlarınkini verdiler. Benimkini verdik dediler. Üç defa gittim, vermediler.
Peki bu kameranın bozuk olmasıyla alakalı bir durum olabilir mi? Ama sonrasındaki incelemeyi diyorsunuz değil mi siz bir de?
Olabilir. Evet, evet. Evet.
Anladım, anladım.
Kameraların evet o gün bozuk diyorlar. Yok diyorlar bize. Önce yok dediler, sonra bozuk dediler.
Hmm.
Ama maalesef.
Gerçekten üzücü. Yani hukuk alanındaki mücadelenizde de e, umarım en kısa zamanda e, sonuç alırsınız Havva Hanım.
Evet. Evet, evet.
E, konu, konu gerçekten üzücü.
İnşallah.
Yani hepimizi etkiledi bu arada ki oğlunuzun odasından katılıyorsunuz. Onu görüyoruz fotoğrafını. İşte Türk bayrağı var, Tuğra var, Antalya Spor var.
Özellikle burada katılıyorum ben. Evet.
Gerçekten pırlanta gibi çocuk belli yani. Ama
Oğlum, oğlum böyleydi.
evet, evet. Allah rahmet eylesin. Ee, Havva Hanım, biz sizi her zaman ağırlamak isteriz yine.
Teşekkür ederim.
Ee,
Teşekkür ederim. Her zaman katılabilirim ben de size.
evet, evet yani sizi gördüğümüz için de gerçekten çok mutlu olduk. Ee, ara ara biz izleyicilerimize hatırlatacağız. Yayınla ilgili e, küçük jingle'lar yapıp sürekli konuyu da hatırda tutmaya çalışacağız.
Çok güzel olur.
Yani biz Pari Passu ailesi olarak elimizden gelen desteği vereceğiz size.
Seviniriz. Aa, Allah razı olsun. Evet.
Ee,
Eee, herkese merhaba, Gökhan Dağ ben. Eee, yayının arka planındayım ama yayını biraz sabote edeceğim görüntüm gelmeden.
hoş geldin Gökhan.
Merak ettiğim bir konu var. Affın olsun Ali lütfen.
Evet.
Şöyle, eee, acaba bu, eee, bu çocuklarımız belli bir yerde belli bir göreve gidip o görevde belki de şehit olup ama bu ailelere söylenemez gibi bir durum söz konusu olmuş olabilir mi?
Estağfurullah, ne demek. Çok memnun oldum. Hoş geldin.
Örneğin mesela terör bölgesine gitti bu arkadaşımız.
Ee,
Orada şehit oldu ama bu size söylenmedi.
evet.
Yani öldüğü yer, e, belli mi? Nizamiye mi deniyor? Acaba görüntüler o yüzden mi yok? Aklıma böyle bir soru geldi. Bunu yanıtlarsanız memnun olurum.
Benimkinde nizamiye deniyor. E, nöbet kulübesinde deniyor. E, ama gerçekten e, çoğunlukla da nöbet kulübesinde. E, ama öyle de olabilir mi? Onu e, hiç rastlamadık. Duyduk ama. Nizamiye de oluyor. Çoğunlukla nöbet kulübesinde oluyor. Veya yatağında hasta olarak da oluyor. E, şey, ranzasında da oluyor. Ama o en azından orada gören oluyor. Ee, söylüyorlar en azından ama nöbet, nöbet kulübesinde de yanında üç kişi var mesela. Öbür arkadaşlarınki de öyle, evlatlarımızınki de öyle. Yanında arkadaşları da oluyor.
Öyle mi?
Evet, tek tutmuyor ki bunlar. Ama çift tutanları da tek tutuyor diyorlar. Böyle de var. Ee, yani bilmiyorum. Nasıl bir hmm, komplo mu diyeyim, oyun mu diyeyim. Yani kötülemek istemiyorum. Bizim e, askeriyemiz bizim peygamber ocağı diye gönderiyoruz biz oraya.
Hı hı. Kesin.
Gerçekten ellerine kınalar yakıp yakıp gönderdik. Ama bizlere bir tabutla geri gönderdiler. İntihar iddiası ama gerçekten intihar etmiyorlar hiç. Tamam, eden de var içinde ama psikolojisi bozuk olduğu için. O psikolojisi niçin bozuluyor? Neden bozuluyor? Kimler bozuyor? Bunların araştırılmasını istiyoruz biz. Demek ki kendi kendine bozulmuyor. Biz yirmi yaşına kadar hiç psikolojisi bozulmuyor. Biz gerçekten yirmi yaşına kadar e, hiçbir sorunu olmayan çocuğumuzu gönderiyoruz.
Hı hı.
Ama orada psikolojisi bozuluyor, sorun oluyor. Mesela kız arkadaşı oluyor. Kız arkadaşından ayrılmış oluyor, intihar ediyor. Evli olanlar da karısı aldatıyor, ondan e, intihar ediyor. Benimkinde önce öyle dediler, sonunda hiçbir şey bulamadılar, bir anlık dediler.
Hı.
Benim oğlum yedi yıl doluyor şimdi. Cuma günü yedi yıl doluyor.
Yedi yıl dile kolay.
Daha hala, evet hala deva, davalar devam ediyor. Çoğunlukla red geliyor, biz de tekrar açıyoruz.
Siz sürekli temyize mi gitmiş oluyorsunuz bu durumda?
Efendim?
Yani sürekli temyize mi gitmiş oluyorsunuz bu durumda, yoksa sil baştan yeniden mi?
Evet, evet. İstinafa gitti şu anda.
Sınıfa gitten. Hı.
Evet, insan haklarına gönderdik. Mesela Türkiye'miz bitti, insan haklarına gittik biz. Türkiye'mizde adalet istiyoruz biz. Şehit ayrımı, gazi ayrımı olmasın hiçbir zaman. Gaziler Günü kutlandı dün mesela.
Hı hı.
Gazi ayrımı da çok. Bunu da biliyoruz. Şehit gazi ayrımı olmasın hiçbir zaman. Biz evlatlarımızı yetiştireceğiz diye neler çektik. Ne zorluklarla büyüttük o çocuklarımızı biz. Hayır, devletimizden, evet, devletimizden biz istediğimiz, bizim çocuklarımızın başına ne geldiyse araştırılsın, çıksın.
Üniforma.
Sebep olanlar da çıkarılsın. Cezası verilsin. Bas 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 da bağırıyoruz.
Umarım en kısa zamanda olur bu Havva Hanım.
Evet.
Hı hı.
Evet.
Yani çocuklarımızın başına ne geldiği çıksın. Şehitliğini istiyoruz çocuklarımızın. Bir de e, Ali Bey, çocuklarımızı intihar diyorlar ya bizim.
Buyurun. Evet.
Ama intihar denenler hep hain gibi görüyorlar. Ben çocuğumun hain gibi görülmesini istemiyorum.
Olur mu öyle?
Şehit, e, şehit günlerimiz, gazi günlerimizde mesela biz hiç anılmıyoruz. Şehit ailelerine girmiyoruz biz. Çünkü bizim çocuklarımızı hain gibi görüyorlar. Ama bunu e, sonuna kadar da devam edeceğiz mücadelemizi.
Bu çok acı.
Evet, çok acı.
Yani nihayetinde o üniforması üzerinde, e, asker ocağında, yani peygamber ocağında e, bizi, evet.
Evet. Peygamber ocağında, evet. O kamuflajın içinde e, silah altındaki ne şekilde vefat ederse etsin.
Hı hı hı.
Görev şehidi sayılması gerekiyor. Yani mağdur.
Tabii nihayetinde nöbetteyken de görevde yani sonuçta.
Evet, görevde çok severek gitti benim oğlum mesela. Olamaz. Onun için mücadelemiz sonuna kadar devam edeceğiz. Nereye varırsa varsın.
Hı hı. Umarım bir an önce sonucunu alırsınız Havva Hanım ve şehitlik mertebesine ulaşmış olur.
İnşallah.
Evet.
İnşallah. O zaman da böyle yayın yaparız inşallah Ali Bey.
Yaparız, ne demek Havva Hanım.
Evet, şehitliğini aldım diye.
<laughs> Sizi ağırlamaktan gurur duyarız. Evet. Evet.
Teşekkür ederim.
İyi ki katıldınız. Ee,
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
estağfurullah, ne demek. Ne demek sizden de. Her şey, evet, umarım en kısa zamanda hallolur.
Görüşmek üzere. Sağ olun, var olun, hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Siz de hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz Havva Hanım. Tam, tam onu yapalım, evet. Ee, programımızın sonuna geldik Pari Passu'da. Sevgili izleyiciler, sayın e, izleyiciler, bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle Pari Passu'yla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Teşekkür ederim.